Namaz siletul abdi bi rabbihi. Kul ile Rabbine en kuvvetli bağlantı bağıdır. O bağlantı istemeyen kişiler ne demek? Ben Allah ile dost olmak istemiyorum. Tamam. Bir kişi kalksa ya niye o kadar ağır azapları vardır? Niye? İşte sana yaratan ona yüz çeviriyorsun. Sana yaratan <clears throat> i'tiraf etmiyorsun, kabul etmiyorsun. Sana yaratan dostluğuna yapmıyorsun. Kime dost yapacaksın? Bir eleman tutmuşsun, maaşını veriyorsun, sigortası eda ediyorsun, ara sıra bahşiş de veriyorsun, ikramiyet de veriyorsun. Ama dükkanın işleri hiçbir şeyi yapmıyor. Sadece oturuyor. Karşı taraf hiçbir şey vermiyorlar. Çuvalları gelince koşuyor, karşı taraf yardımcı oluyor. Tüm çuvalları indiriyor. Senin çuvalların yerde duruyor. İndirmiyor, kaldırmıyor. Halbuki maaş sende, ikramiyet sende, sigorta sende. Bunu kızar mısın? Bir dakika tutamazsın değil mi? Yine Allah Celle Celaluhu kurban olduğum Allah ev, yuva, çoluk, çocuk sahibi ettiriyor. Halbuki Allah'a tamamen muhalif.